Cebeli Tarık'tan Cava Adası'na kadar tek devlet. Sınırı yok. İman etmiş bir millet. Tek millet. İslam milleti. Hilafet bayrağının altında gölgelenen, kula kulluk etmeyen bir halkı cihan. Ezanın susmadığı, bayrağın inmediği pak bir gökyüzü. En son silahlarla donatılmış. Her an düşmanı kollayan, kalplerinde ilahi bir sevgiyle titreyen bir ordu. Sulh'te merhamet ordusu. Harp meydanında ölüm ordusu. Paşalarım, benim haritam bu. Bu benim rüyam. Belki bugün, belki yüz yıl sonra ama mutlaka gerçekleşecek bir rüya. Benim devlet-i aliyem bu. Allah'ın bütün ayetleri üzerine yemin olsun ki, ömrüm yetene kadar, toprağa girene kadar, zafere ulaşana kadar bu mücadele bizim için farzdır.
Şimdi sultan sensin. Bizim vaktimiz geçti. Bir gece geldiler, ihtilal yapıp bizi tahtımızdan ettiler. Karşımıza dikildiler. Sultan Aziz, millet sizi hal etti dediler. Şimdi sultan sensin. Mühür de sende, emir de sende, güç de sende.
Ne vakit kaçtı? Bizim ceddimiz ne vakit kaçmıştı? Nerede kaçmıştı? Boğaç'ta mı? Niğbolu'da mı? Kosova'da mı? Ne vakit kaçmıştı? Hurut Harbi'nden mi kaçtı? Denizlerde kıyamet gibi üzerimize geldikleri vakit Preveze'de mi saklandık? Şimdi çıkmış, sultan gidiyor yalanına inanırsınız. Biz sadece şehit olma arzusuyla atımızı en azgın düşmana sürmedik. Biz harp meydanında pusatsız kaldık, yine de boyun eğmedik. Can verdik, kan döktük, sancağımızı yere düşürmedik.
Kaderiniz her daim karşınızda baş eğmek olacak.
Biz ki kuru cihangirlik davasına değil, Allah'ın davasına hizmet için gayret ederiz. Biz ki adı göklü Peygamber Efendimizin müjdesine erişmek için ömrümüzü sarf ederiz.
Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden ordu ne güzel ordu.
Sen o müjdeye erişen komutan olmak için gayret edeceksin. Senin düşmen ümmeti de yese düşürür. Seni bekleyen ümmet için kalkasın. Dinü devleti yıkmaya azmeden düşmanlarını yok etmek için kalkasın oğlum.
Size saltanat nasip oldu diye söylemeye geleceklerini duyduğum vakit şunu söyledim kendi kendime. Ey Hamid Efendi, sana bir emanet verecekler. Eğer dik duracaksan o emaneti sakla.
Allah'ın davasına düşman olan tek bir zalim bırakmamaya, hilale taarruz eden Haçlıları yerle yeksan etmeye, İslam'ın izzeti ve Türk'ün töresi için ilelebet cenk etmeye andolsun. Andolsun. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!